Festival il dışından gelen kardeşlerimizle ortak mutluluğumuzu paylaşıyoruz. DJ performanslar oluyor, arabası gösteriler falan oluyor. Güzel yani, festival güzel ilerliyor.
Türkiye'de düzenlenen diğer motor etkinliklerine katılıyor musunuz?
Yani elimden geldiğince her fırsatta katılmaya çalışıyorum.
Motor sürücülerine önerileriniz var mıdır?
Ekipmanlarını temin etmelerini öneriyorum. Şehir içinde, şehir dışında girerken hız kurallarına uymalarını rica ediyorum, temin ediyorum. Başka bir
Teşekkür ederim. Tanıtır mısınız? Nereden katıldınız?
Adım Kalender Dağcı. Gaziantep'ten katılıyorum festivale. Buralıyız. Texas Motor İşletme sahibiyim. Bu şekilde.
Festival hakkındaki düşünceleriniz neler?
Gaziantep'te ilk defa böyle bir festival oluyor. Motosiklet üzerine ilk festival. İnşallah devamında olacağını düşünüyorum. İnşallah olur. Yetkililer bizi duyar. Her yıl böyle bir festival düzenlemesini isteriz. Güzel bir festival. Esnaf arkadaşlar burada. Herkes birbirini tanıyor zaten. Dışarıdan gelen arkadaşlardan da tanıdığımız esnaf arkadaşlar var. Yani şu an için kötü giden bir şey yok. Güzel her şey.
Türkiye'de düzenlenen diğer motor etkinliklerine katılıyor musunuz?
Hayır, bu benim ilk festivalim. İlk defa katılıyorum. Bundan sonrakilere katılmayı düşünüyorum ama.
Peki motor sürücülerine tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle ekipman ile kullanmalarını tavsiye ediyorum. Hani biraz daha kurallara uyarlarsa, çünkü gerçekten günümüzde çok fazla motosiklet kazaları oluyor. Hani bu konuda iş biz sürücülere düşüyor. Bizim dikkatli olmamıza düşüyor. Yani biz kendimiz biraz daha dikkatli olursak, hani suçu biraz karşıda değil de kendimizde de aramamız gerekiyor. Hani biraz daha düzenli bir şekilde sürüş yaparsak daha iyi olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Merhabalar, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Nereden katıldınız?
İsmim Tevfik Korkmaz. Aslen Gaziantep'liyim ama İzmir'den katılıyorum. Hem festival için geldim hem aile ziyareti için Gaziantep'e geldim.
Festival hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şöyle birçok festivallere katıldım ama buradaki festival evet güzel yanları da var ama biraz insanlar daha rahat bırakmaları gerekiyor. Çünkü sonuç olarak büyük motorlar kullanıyoruz ve bize kısıtlı bir alan var. Bu alana da bazen karışmaları birazcık rahatsızlık verdi açıkçası.
Türkiye'de düzenlenen diğer motor festivallerine katılıyor musunuz?
Birçoğuna katıldım. İzmir, Antalya, Isparta, Maraş'takine katılma fırsatım oldu. İstanbul'dakine. Ama tabii ki en güzeli Isparta, İzmir ve Antalya'dakiydi. Alanlar daha genişti, insanlar daha rahat bir şekilde her şeyi yapabiliyorlar. Daha çok aktivite vardı. Bir şekilde sadece egzoz sesi yoktu açıkçası.
Motor sürücüleri nelere dikkat etmeli?
Öncelikle bir motor alırken insanların ben önemli şeyin kask, ekipman olduğuna inanıyorum. Bir motor alacaklarsa önce ekipmanı alıp daha sonra motor almaları gerektiğine inanıyorum. Bir de ne olur sadece sinyal. Bizim için sinyal vermeleri daha önemli. Bizim için yani bir sonuç olarak bunu bir araç olarak kullanıyoruz. Evet, ulaşım aracı olarak kullanıyoruz ama bize biraz daha saygı göstermeleri gerektiğine inanıyorum. Ve arkadaşlarına kesinlikle ekipmansız olarak binmemesi gerektiğine inananlardanım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Peki, ismim Melike, 20 yaşındayım. Antep'ten katılıyorum. Motojet ekibiyleyim. Bu kadar.
Festival hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani hepimizin sevdiği bir şeyi toplanıp beraber yapmak, gaz açmak çok güzel hissettiriyor. Fakat birden fazla asker, jandarma ve çevirme olduğu için bazı ehliyetsiz arkadaşlarımız katılamıyor. Bu yüzden biraz üzgünüm.
Türkiye'de düzenlenen diğer motor etkinliklerine katılıyor musunuz?
Evet, katılıyorum.
Motor sürücüleri nelere dikkat etmeli?
Efendim?
Motor sürücüleri nelere dikkat etmeli? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Birçok arkadaşımız ekipman maalesef ki kullanmıyor. Evet, onları anlıyorum. Havalar sıcak olabilir. Fakat kanımız akacağına terimiz aksın.
Teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Merhabalar, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Nereden katıldınız?
Gaziantep Asmotor olarak katılıyorum. Gaziantep Yönetim Kurulu Başkanıyım, As Motosiklet. Gaziantep'ten katılıyorum. CF Mondial TVS bayisiyim.
Festival hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Festival yaklaşık 15 yıl sonra ilk defa düzenlenmesine rağmen olumlu ve güzel olmuştur.
Türkiye'de düzenlenen diğer motor etkinliklerine katılıyor musunuz?
Evet, hepsine katıldım.
Hangilerine katıldınız?
Adıyaman, Maraş, Adana.
Motor sürücüleri nelere dikkat etmeli? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Tek istediğimiz kasksız çıkmasınlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz, bizlere şeref verdiniz. Bu festival Gaziantep 2025 Festivali yıllardır beri yapılmamıştı. Kısa bir sürede Mehmet Aytaç Başkanım ve Ayhan Göz GMT Grup Başkanı arkadaşımın sayesinde bizler de destek vererek böyle bir festivale imza attık. Yani şu anda güzel bir festival, katılım güzel. İlk defa olmasına rağmen 1,5 ayda bu kadar bir katılım aslında düşünmüyorduk ama güzel bir katılım oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yapmak üzere Toplumsal Kalkınma ve Girişimcilik Derneği Genel Başkanı Sayın Mehmet Aytaç'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın protokol üyeleri, kıymetli misafirler, değerli motor tutkunları, Toplumsal Kalkınma ve Girişimcilik Derneği adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli paydaşlarla katkı vermekten gurur duyduğumuz Gaziantep Moto Festivalimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu etkinlik sadece motor tutkusunu paylaşmak değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmayı desteklemek için düzenlenen bir organizasyondur. Motor bir tutkudur, aynı zamanda bir kültürdür. Bu festival gençlerimize ilham olmak, güvenli sürüş bilinci oluşturmak ve yerel girişimcilere görünürlük sağlamak adına büyük bir adım. Bugün burada atılan her adım sosyal kalkınmanın ve birlikte üretmenin güçlü bir göstergesidir. Sizlerin değerli katılımıyla bugün Gaziantep'te bir ilki başarıyoruz. Antep'te ilk defa düzenlenen bir festival, farklı şehirlerde, Adıyaman, Maraş, çevre illerde ve farklı şehirlerde yapılan bir etkinlikti bu. Arkadaşlarımızla oturup konuştuğumuzda bize böyle bir talep geldi. Biz de bu talebi değerlendirdik. Gerekli mercilerle konuştuk. Gaziantep'teki bayilerimizle istişare ettik. Motor gruplarımızla istişare ettik. Gaziantep'te böyle bir eksikliğin olduğunu gördük. Ve bu eksikliği gidermek, motor tutkunlarını bir araya getirmek, onların bu heyecanını paylaşmak için Gaziantep Motofest'i başlatmak adına hızlı bir başlangıç yaptık. Bunun için gerekli çalışmalarımızı Özgür Motosikletçiler Derneği Başkanımız ve Yönetim Kurulu, koordinatör arkadaşımız Ayhan Göz, sponsorlarımız ÖZH Elf, haricinde Motojet, Banksy ve diğer